Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bilfen TYT Matematik Soru Bankası'nın soru çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyorum. Köklü sayıların son testi. Test 18'deydik. Sonra da ünite değerlendirme testlerimiz olacak. Birlikte bunları beraber çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soru. X eşittir 7 artı kök 40. Y bölü 1,9'un devredeni eşittir 7 bölü 2 eksi kök 10 olduğuna göre kök içerisinde y bölü x artı kök içerisinde x bölü y ifadesinin değeri kaçtır diye sorulmuş. Şimdi bu x'i zaten düzenlemeye gerek yok. 7 artı kök 40. Hatta onu ben şöyle de yazabilirim. 7 artı 2 kök 10 şeklinde yazabilirim. Y yerine, şimdi y burada arkadaşlar şöyle düşünelim. 1,9'un devredenini öncelikli olarak 9'un devredeni varsa bir önceki sayıya 1 ekliyorduk. Yani 2 tamdır aslında burası. O zaman burası y bölü 2, 7 bölü 2, o da kök 10 bölü 1'e eşittir. Bunu da hatta 2 ile genişletirsek şöyle 2 bölü 2 kök 10 bölü 2 diyelim. Şuraya da karalayalım. Bölü 2'lerden kurtulursak y değerimiz de 7 eksi 2 kök 10 gelecektir. Şu sanki kökün derecesi gibi göründü. Şimdi artık ne yapmam lazım? Y bölü x ile x bölü y ifadesinin değerlerini bulmam lazım. Sonra da bunların kareköklerini alıp toplayacağız. Öncelikli olarak y bölü x'i, yani 7 eksi 2 kök 10 bölü 7 artı 2 kök 10. Bunu bir bulalım arkadaşlar. Bunun eşleniğiyle çarpılması lazım. 7 eksi 2 kök 10 ile. Şimdi 7 eksi 2 kök 10 ile 7 eksi 2 kök 10'u çarparsak karesini alacağız. Bölü. Pratik olalım burada. 7 kere 7'den 49 eksi burası da 4 kere 10'dan 40 gelecektir. 40 yazıyorum hatta direkt. Üst tarafın karesini alırsam ne geldi? 49. 7'nin karesi 49 eksi birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 14 kere 2'den 28 kök 10 artı 2 kök 10'un karesi de 40 gelecektir. Bölü 9 kaldı. 49'dan 40'ı çıkartırsak 9 kalacaktır. Bu da neydi arkadaşlar? Kök içerisindeydi. Şimdi diğeri de y bölü x'i bulduktan sonra x bölü y de bunun tam işaretinin zıt olanını, yani burası y bölü x 7 eksi 2 kök 10 ise yani bu da 7 artı 2 kök 10 yukarıda olacağı için yani o da 49 artı 28 kök 10 artı 40 bölü 9 gelecektir. O da yine aynı şekilde kök içerisinde. Zaten bu kök 9'lar dışarı 3 diye çıkacaklar. Peki biz buradaki işlemleri nasıl halledebiliriz? 49 ile 40'ı toplarsan 89 artı 28 kök 10 geldi. Şimdi 28 de 2 çarpı kök içerisinde tabi.
2 çarpı 14 olduğu için 14'ü içeri atacağız. 289 çarpı 10 gelecektir. Yani 289 ile 10'un çarpımı. O da ne yapar? 14 çarpı 14 çarpı 10 gelecektir. Onu da parçalarsam 2 çarpı 7, 2 çarpı 7 çarpı 10'dan, yani burası 40 çarpı 49'dan. Yani aslında burayı ben nasıl yazabilirim? 49 ile kök 40'ın çarpımları şeklinde ve toplamları da zaten 89'u verecektir. O halde kök 49 artı kök 40 bölü 3 artı diğeri de eksilisi olan arkadaşlar kök 49 şu tarafa yazıyorum. Eksi kök 40 bölü 3. Eksi kök 40 artı kök 40'ı götürdü. Kök 49 zaten 7 diye çıkar. 7 bölü 3 ile de 7 bölü 3'ü topladığımızda 14 bölü 6'dan cevapta, pardon 14 bölü 3 paydaları topladım bir an. Cevap da 14 bölü 3 çıkacaktır o zaman. Yani doğru cevap Ceyhan olacaktır. Evet, 4 dakika geçti, halen bir soru çözebildik. Bakın oldukça sağlam ve güzel sorularımız var arkadaşlar. Evet, geldik şimdi ikinci soruya. Burada 2a, a bir gerçel sayı olmak üzere olduğuna göre a kaçtır diye sorulmuş. 2 artı, buraya ben a eksi 3, a artı 3 şeklinde yazabilirim. O da eşittir kök a eksi 3 artı 5 diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu zaten kök içerisinde a eksi 3 ile a artı 3'ün çarpanlarıdır. Bunları toplarsak eğer a eksi 3 ile a artı 3'ü gerçekten artı 3 eksi 3'ü götürdüğü için 2a geldi. Yani ben bunu o zaman şöyle yazabilir miyim? Önce büyük olan ayrı kök içerisinde, arada artı varsa yine artı olacaktır. Sonra da küçük olan kök a eksi 3 geldi. O da kök a eksi 3 artı 5'e eşitti. Bunları zaten sadeleştirdim, gittiler. O zaman geriye kalan ifade 5'e eşit olacak. Her iki tarafında karesini aldığımızda a artı 3 eşittir 25. A da buradan 22 gelecektir. Yani doğru cevap Ceyhan olacaktır. Üçüncü soru. Çift dereceli bir kökle başka bir çift dereceli kökün toplamı sıfırsa o zaman bu kökün içerisi de 0, diğer kökün içerisi de 0 olmalıdır. Ve buradan sonra da yok etme yöntemini kullanıp x'i de y'yi de bulup birbirine oranlayacağız arkadaşlar. Alt alta yazıyorum bunları. Y'lerden kurtuldum. 3x artı 9 eşittir. Pardon, burası 11'den 3 çıkarsa 8 kalacak. Yani x de buradan eksi 8 bölü 3 geldi. Bu 1. Bir de x'in yerine götürüp eksi 8 bölü 3 yazarsam buradan eksi 16 bölü 3 eksi y eksi 3 eşittir 0. Y'yi karşıya atarsak eksi 16 bölü 3 ile de eksi 3'ü toplarsam y'yi bulmuş olacağım. O da ne geliyor? Eksi 9 eksi 25 bölü 3 geldi y değerimde. X'i y'ye böl demişler. O zaman eksi 8 bölü 3 olduğu gibi yazıp bunu da ters çevirip çarpalım. 3 bölü eksi 25. 3'ler gitti. Eksinin eksiye bölümde artı 8 bölü 25 gelecektir. Bakalım bir yerde bir hatamız var mı?
3x bunlar gider. Bu eksi 11 olduğu için tabii ki de işlem hatası yaptım. Hemen burayı düzeltelim. Burası eksi 14. Burası 14 bölü 14 bölü 3 geldi. O zaman hemen burayı düzeltiyorum. Şöyle hemen bir sileyim. Buradan sonra da zaten y'yi karşıya attık. 19 bölü 3 geldi. O da y değerimize eşit oldu. Şimdi artık 14 bölü 3 çarpı 3 bölü 19'dan cevap 14 bölü 19 çıkacaktır. Yani doğru cevap Bursa olacaktır arkadaşlar. Dördüncü soru. A tam sayı ve B gerçek sayı olmak üzere B ifadesi kökü artı 11 artı kök 133 eksi A olduğuna göre A'nın kaç farklı değeri vardır diye soruluyor. Şimdi bu A tam sayı ise kökün derecesi çift olduğu için A artı 11 değerim büyük eşittir 0 olmalı. Yani A sayısı büyük eşittir eksi 11 olacaktır. Bir de arkadaşlar 133 eksi A da büyük eşittir 0 olmalıdır. O zaman 133 büyük eşittir A geldi. Burada 133'ten 1'e kadar toplamda 133 tane sayı var. Burada eksi 11'den eksi 1'e kadar 11 tane de sayı var. Ortada da bir sıfırım olduğu için toplamda 144, 145 tane sayım gelir. Yani doğru cevap Denizli olacaktır. Beşinci soruda 5. dereceden kök 8 üzeri x eksi 2 vermişler bu şekilde. Olduğuna göre x kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar biz bunları gelin ne yapalım? Üslü ifadelere çevirelim. Ya da kökün derecelerini eşitleyeceğiz. O daha büyük ifadeler doğuracaktır. En iyisi biz bunları şöyle 2 üzeri 3'ü x eksi 2 ile dağıttım. 3x eksi 6 bölü 5 çarpı 2 üzeri 2'dir 4. O da 2 ile çarparsak 6x eksi 12 bölü 3 geldi. Eşittir. O da eşittir. 3 üzeri 3 üzeri burada. Buraya dikkat edelim. Burası 3 üzeri x eksi 2 bölü 2 geldi. Gizli 2 var burada biliyorsunuz. Tabanlar aynısı, arada çarpma varsa üstler toplanacaktır. O zaman burayı bir toplayalım. 2 üzeri 3x eksi 6 bölü 5 ile 6x eksi 12 bölü 3. Aslında burayı sadeleştirebilirdim. Hatta sadeleştirelim, bunu da başka bir yerde yapalım. 3 parantezini aldığımda 3 parantezinde 2x eksi 4 geldi. Bölü 3'ler gittiği için 2x eksi 4 ile neyi toplamam gerekiyor? 3x eksi 6 bölü 5'i. Yani buradan çarpma işlemini devam ettirirsek 10x eksi 20 artı 3x eksi 6 bölü 5 oldu arkadaşlar. Yani 13x eksi 26 bölü 5. Bu 2'nin kuvvetiydi.
Sonra da 3 üzeri x eksi 2 bölü 3 var. Bak şimdi bu tabanlar birbirine eşit değil. O zaman ne yapmam lazım? Kuvvetlerin birbirine eşit olması lazım. O zaman kuvvetler zaten ya 0 ya da 0 olmak zorunda. Çünkü 2'nin 0. kuvvetiyle 3'ün 0. kuvveti ancak birbirine eşit olabilir. Başka da olamaz. O zaman x eksi 2'yi 0 eşitlersek bölü 3'ü zaten iptal ettim. X buradan 2 geldi. Bak diğer taraftan da 13x eksi 26'yı 0 eşitlersen x de buradan 2 gelecektir. O zaman x değerim gerçekten de 2'dir. Yani doğru cevap Bursa olacaktır. Evet, 6. soruya geçelim. Burada kök içerisinde 2 kök 3 eksi kök içerisinde 4 artı 2 kök 7. Yine 2 kök 3 bu sefer eksi de artı olmuş. Yine 4 artı 2 kök 7 kök içerisinde. O zaman arkadaşlar biz bunları aynı kök içerisinde çarpabiliriz. Yani 2 kök 3 ile 2 kök 3'ü eşlenik kavramından 12 eksi. Şimdi buradaki köklü ifadeyle buradaki köklü ifadeyi çarparsam yani şöyle oldu. 4 artı 2 kök 7'nin karesi kök içerisinde. Hepsi de yine kök içerisinde. Bu kareyle kök gittiği için eksi direkt dağıtmam gerekiyor. 12 eksi 4 eksi 2 kök 7 geldi. O da aynı şekilde kök içerisinde. Sonrasında çıkartırsam burası 6 eksi 2 kök 7'den ve bunu da 7 çarpı 1 7 artı 1 şeklinde yazarsam o da bakayım burası pardon 8 olacak. 8 olacak aynen. Toplama yapınca fark ettim. Kök 7 eksi kök 1 o da 1 olacaktır. Yani doğru cevap Adana olmuş oldu. Evet, 7. soruyla devam edelim. Kök içerisinde karekök içerisinde a küp kök a küçüktür 16 olduğuna göre a'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi öncelikli olarak buradaki a'yı içeriye atmamız lazım. A içeriye kökün derecesini kuvveti olarak alacak ve öyle geçecek arkadaşlar. Burası küp kök a, burada karekök a var. O da küçüktür 16 demiştik. Buradaki gizli 2 3 ile çarpılırsa burası 6. dereceden buradaki kuvvetleri de toplarsak burası a üzeri 4 gelecektir. O da küçüktür 16 ya da şöyle diyelim 2 üzeri 4 diyelim arkadaşlar. Şimdi ben burada her iki tarafın 6. kuvvetini alırsam buranın da 6. kuvvetini almam gerekir. Amacım buradaki kökü kurtarmaktı. A üzeri 4 küçüktür 2 üssü. Bu 4 çarpı 6, bak buradaki 4'ler de sadeleşti. A sayısı küçüktür 2 üzeri 6. 2 üssü 6 da biliyorsunuz 64'tür. O zaman A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri de 63 olacaktır. Doğru cevap Edirne geldi. 8. soru. Küp kök 0,125 üzeri eksi m üzeri m artı 2 bölü m.
M artı 2 bölü m. Aynen. Eşittir. 1,9 burayı aslında şöyle hemen bir çevirelim. Tüm sayı eksi devretmeyen bölü devreden kadar 9. Yani 18 bölü 9'dan burası 2 tam çıktı arkadaşlar. Yani 2 çarpı 2 üzeri m 2m artı 1. Şimdi 0,125'te 125 bölü 1000'den burayı sadeleştirirsek 1 bölü 8, o da 2 üzeri eksi 3 şeklinde yazılır. Eksi 3 ile eksi m'yi çarparsam 2 üzeri 3m geldi. Üzeri burayı da hemen toparlarsak 3m bölü 2 gelecektir. 2 ile m'yi çarptım. 2m, m ile topladım. 3m bölü 2. Hepsi küp kök içerisinde. O da eşittir 2 çarpı 2 üzeri 2m artı 1. Burada gizli 1 var. Bunların tabanları aynı olduğu için üstleri toplarsam 2m artı 2 gelmiş oldu. Şimdi bu ikisini çarparsak 9m kare bölü 2 geldi. 2 üzeri 9m kare bölü 2. Sonrasında bu kökün derecesini paydaya bölü olarak yazabiliriz arkadaşlar. Yani aslında köklü üslüye çevirmiş oldum. Burası bölü 6 geldi. O da 2 üzeri 2m artı 2 oldu. Tabanlarım aynıysa üstlerim de birbirine eşit olmalıdır. 9m kare bölü 6 eşittir. 6 var sadece. 2m artı 2 oldu. Bu 9 ile 6'yı sadeleştirdim. 3'e böldüm 2. 3'e böldüm 3. 3m kare 2 ile çarparsam 4m artı 4 geldi. Hepsini karşıya atıp sonra da denklem çözmem lazım. M'nin alabileceği değerler toplamını sordukları için cevap artı 4 bölü 3 gelecektir. Bak şöyle yapalım. 3m'ye m. Buradan burası 2'ye 2 ama bu eksi, bu da artı olsun. Eksi 6m artı 2m ile toplanırsa ortadaki terimi verecektir. Yani m eşittir 2 şuradan gelen. Diğerinden de 3m artı 2'yi 0'a eşitlersek m değeri de eksi 2 bölü 3 geldi. Toplarsam bunları da 2 ile de eksi 2 bölü 3'ü topladığımızda 6 kere 3 kere 2'den 6, 6'dan da 2'yi çıkartırsak 4 bölü 3 gelecektir. O yüzden doğru cevap Bursa olacaktır. 9. soru x negatif gerçel sayıdır. X negatif gerçek sayı. Bunları vermişler olduğuna göre x, y, z'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar x negatifse x'in negatif olduğunu biliyorum. Kök 7 ile çarparsam bu daha küçük bir negatif sayı olacaktır. Yani y de negatif. Y negatif. Bu da şöyle yazalım z sayısını. Y çarpı y çarpı. Ben bunu 1 bölü 3 üzeri artı 1 bölü 2 diye yazabilirim. Çünkü paydaya atarsam kuvvet eksi iken artı olacaktır. Bu da zaten y bölü kök 3 şeklinde yazılacaktır. O zaman kök 3'ü z'nin yanına çarpım durumunda atarsam kök 3 çarpı z de y'ye eşit olacak. Bak ne yapalım? X'e eksi 1 verelim. Y'de eksi kök 7 oldu mu? Evet. Y'ye eksi kök 7 verirsem Z de eksi kök 7 bölü kök 3 gelecektir. Şimdi hangisi daha büyük? Eksiyi boş verelim. 1 mi? Kök 7 mi? Kök 7 bölü 3 mü? En büyük kök 7 olacaktır. Doğru mudur? Evet. Y bu pozitifken geçerli. Sonra Z kök 7 yaklaşık olarak zaten 2 virgül bir şey. 3'e bölersem yani 7 bölü 3 ne yapıyor? 7 bölü 3. Şöyle de düşünebilirsin. 7'de 3 kaç kere var? 2 virgül bir şeyler. O zaman bu her türlü birden büyüktür. Yani Z geldi. En küçükleri de X. Bu pozitifken geçerliyse negatifinde tam tersi geçerlidir. Y, Z, X olacaktır. Yani doğru cevabım hangisinde mevcut? Adana'da. Y, Z, X. Aynen doğru cevap Adana arkadaşlar. Geçtik 10. soruya. X pozitif tam sayı olmak üzere kök x eksi küp kök x ifadesinin sonucu bir tam sayı eşit ise x sayısına altın sayı denir. Örneğin 64 sayısı bir altın sayıdır. Evet, kök 64 8, küp kök 64 4, çıkartırsak 4 tam sayı mı? Evet, o zaman altın sayıdır 64 sayısı. Aşağıdakilerden hangisi bir altın sayıdır? Şimdi arkadaşlar hem karesi hem de küpü olabilecek bir sayı lazım. Bu 11'in karesi. Başka bir sayının küpü olamayacağı için eledim gitti. 13'ün karesi gitti. 5'in 4. kuvveti herhangi bir sayının küpü olamaz. Gitti. Bu bir dursun. Bak burası 2 üzeri 10 yapar. 2 üzeri 10 da hiçbir sayının kuvveti değildir. Onu da eledik gitti. 729 sayısı. 729 sayısı aslında şimdi 3 üzeri 5 neye eşit? 3 üzeri 5 243. Bunu bir daha 3 ile çarparsanız 729 gelecektir. Yani bu 3 üzeri 6'dır. Bu hem karekök içerisine yazılabilir hem de küp kök içerisine yazılabilir. Tam çıkacaktır. Buradaki 6 ile 2'yi sadeleştirirsem 3'ün küpü. 6 ile 3'ü sadeleştirirsek 3'ün karesinden 27 eksi 9'dan 18 çıkar. Evet bak bu bir altın sayıdır. Ama diğerleri altın sayı değildir arkadaşlar. 11. soru. Matematik sınavında köklü sayılar ile ilgili sorulara öğrencinin verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Soru 1, soru 2, 5 tane soru var. Buna göre her doğru cevabın 10 puan olduğu bu sınavda öğrenci kaç puan almıştır? Kök 2 ile kök 2'yi çarparsak kök 4'ten 2 yapar. Doğru mu? Evet, bu 10 puan almış buradan. Küp kök 2, küp kök 2, küp kök 2 çarparsak burası küp kök 2'nin küpünden 3'ler giderse 2 çıkacaktır. 3 demiş, yanlış. Buradan herhangi bir puan almayacağız. 0 puan geldi. Küp kök 5 ile küp kök 2'yi çarparsam 5 kere 2'den 10, 7 demiş. Bu da yanlış. Bu doğru demiş. Yanlış oldu. Yani buradan da herhangi bir puan almayacağım. Kök 5'in karesi 5. Evet 5. Kök 2'nin karesi de 2. 3. Bunu doğru kabul etmesi gerekirken yanlış demiş. Buradan da herhangi bir puan almayacağım.
Kök 2 artı 1'in eksi 1. kuvveti. Hemen onu bir işlem alalım. Kuvvet eksi ise 1 bölü kök 2 artı 1 şeklinde yazılır. Ve bundan sonra da bunu eşleniğiyle çarpmamız lazım. Eşleniği de nedir arkadaşlar? Kök 2 eksi 1. Kök 2 eksi 1 bölü bunu 2 kare farkı formülünü kullanarak kök 2 ile kök 2'yi çarparsak 2 eksi 1'den 1 gelecektir. Paydadaki 1 gizli 1'dir, yazılmaz. Kök 2 eksi 1 buna doğru demiş. Doğru. O zaman buna da 10 puan alacak. En baştaki ve en sondakinden olmak üzere toplamda bu öğrenci 20 puan alacaktır. 12. soru. Aşağıda bir aracın hızının zamana bağlı değişimini gösteren grafik verilmiştir. Zaman, hız. Yani V ve T. X eşittir V çarpı T'yi hatırlarsınız. Aracın 5 kök 2 saatte aldığı yol kaç kilometredir? Şimdi V ile T'yi çarparsak yolu verecektir. Yani buradaki alanı bulmamız lazım ve buradaki alanı bulup toplamam lazım. Burası 3 kök 2'dir. Burası da 7 kök 2. Şimdi 3 kök 2 ile 7 kök 2'yi çarparsam 3 kere 7'den 21. Kök 2 ile de kök 2'yi çarptım. 21 çarpı 2'den burası 42 geldi. Burayı da hesaplayalım. Burası 2 kök 2 ise bu kenar da 2 kök 2'dir. 2 kök 2 ile 5 kök 2'den 3 kök 2'ye kadar orası da 2 kök 2 birim olduğu için burayı çarptım 4 çarpı 2'den 8 birim de buradan geldi. Toplam alanımda 50 birim kare olacak. Pardon, 50 birim olacaktır. Kare olamaz. Yol çünkü uzunluktur. 50 kilometre diyebiliriz. Evet gençler, böylece test 18'i de bitirmiş olduk. Yani köklü sayıların sonuna geldik. Ünite değerlendirme testleriyle karşınızda olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.